Ah kızım, ellerine sağlık ha. Niye zahmet ettin?
Teyzem yaptı bu sefer. Hastane, ev, mahvoldun sen de zaten Bade teyze.
Sağ olsun.
Bir haber yok mu hala Hulusi Bey'den?
Ah kızım ah. Aynı, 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 hep aynı.
Sen çok tedirgin görünüyorsun, hayırdır?
Eh, sorma. Şimdi beni sakın yanlış anlama ama bu aralar bana sormadan gelme olur mu?
Ne oldu ki?
Hulusi Bey'e huysuz derler. Ama onun bir kardeşi var. Hulusi Bey nur alem nur kalır onun yanında. Uğursuzun aksinin teki. O burada. Gelene gidene bir sürü laf. Sen de alma nasibini ha güzel kızım.
Ne o? Sustun Bade. Beni mi anlıyordun?
Derya'ya tanıtıyordum Sami Bey. Bizim memleketten tanıdık.
Hoş geldiniz, geçmiş olsun. Ben Ali'nin köyünden arkadaşı.
Tamam tamam, lüzumu yok. Başımızda sıkıntı çok. Madem biliyorsunuz, anlayış gösterir de evde kalabalık etmezseniz iyi olur.
Hoşça kal Bade teyze.
Dur kızım ben seni geçireyim.
Gerek yok. Yolu biliyordur herhalde Bade. Sen bana hemen bir kahve yapıver. Çıkacağım birazdan. Yol geçen hanı gibi ev. Abim nasıl bir şey demiyor buna hayret.
Abin insan. Sen gibi mi? Uğursuz.
Merhaba.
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 Olanları biraz anlattı Bade teyze. Çok üzüldüm Elif. Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok sağ ol. Kimse bir şey yapamıyor ki. Yeliz gelmiştir herhalde artık. Ben bir bakayım.
Tamam.
Dağılmış kız.
Cansu'yu görseydin.
Ne haksızlık ama. İyi yanından bakmasını sağlasak. En azından Cansu'yu geri alma şansı doğmuş.
Ya da daha kötü bir yerde bırakma ihtimali. Şu anda hiçbir şey belli değil.
Yapma ya.
Gel hadi, niye kapının önünde kaldık böyle, içeride konuşalım.
Yok gelemem.
Niye?
Sami desem sen anlarsın herhalde.
Cins. Ya bakma sen ona.
Anlatıyordun ama bu kadarına ihtimal vermezdim. Aslında seni merak ettiğim için gelmiştim. Kaç gündür doğru dürüst görüşemedik. Eksikliğini hissettim.
Ben de öyle. Konuşmaya ihtiyacım var. Sen benim bakışımdan anlıyorsun. İnsan en rahat yine toprağıyla dertleşiyor değil mi?
Öyle ya. Toprağından iyisi mi var?
Günaydın.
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 Ofise mi Ali?
Hı hı. Ya gitmeden sana da uğrayacaktım ama canın sıkılmasın dedim. Sami bugün ofise gelecekmiş.
Benim de gelmem lazım. Keşke söyleseydin, daha erken çıksaydım.
Sen nereye ki?
Cansu'yu görmeye. Geceyi zor geçirmiştir zaten. Bir de bütün gün yolumu beklemesin dedim.
Ben de geleyim seninle.
E Sami?
Uyuyor da. O kalkıp kahvaltısını edene kadar biz ofise gitmiş oluruz.
Sağ ol Ali.
Cengiz'den haber var mı?
Üzüldüm o anda çok. Durumu ağırmış galiba, değil mi?
Sen nereden duydun?
Akşam İrem'le telefonlaştık. Onlardan öğrendim olanları.
Evet, Timuçin bütün gece komiseri ve diğer yetkilileri arayıp aldığı bilgileri bana verdi. Çok uğraştı sağ olsun. Hem de o kadar sıkıntısının içinde.
Ya evet. Babasını kendi elleriyle polise teslim etmiş. Büyük cesaret yaptı. Mangal gibi yürek ister.
Öyle gerçekten. Bütün ailesini karşısına aldı. Annesi de konuşmuyor şimdi.
Sana acayip değer veriyor demek. İrem'den öğrendim. Sana evlenme teklifi etmiş. Yersiz belki ama bu kadar sıkıntının içinde güzel bir gelişme olmasına sevindim ben. Ne cevap verdiğini alamadım ama onun ağzından.
Derya kızın tam da düğün dernek düşünecek hali var yani.
Ya biraz hava da alsın istedim. İnşallah en kısa zamanda her şey yoluna girer. Timuçin çok iyi bir insan Elif. Senin adına çok sevinirim.